Salgının yoğunluğundan dolayı ailelerin yaşadığı kaygılar yüz yüze eğitime devam konusunda kesintilere neden olmaktadır. Bu durum nedeniyle de bazı dersler yapılamamaktadır. Milli Eğitim Bakanlığı'nın öğrenci olmadığı için yapılmayan derslerden dolayı öğretmenlerin yaşadığı ek ders kayıplarıyla ilgili soruna artık bir çözüm üretmesi gerekmektedir. Okul öncesi öğretmenleri başta olmak üzere arkadaşlarımızın yaşadığı hak kayıplarına karşı gerekli girişimlerde bulunacağımızın bilinmesini istiyoruz. Milli Eğitim Bakanlığı'nın tüm kademelerde yirmi üç Kasım tarihinde seyreltilmiş şekilde yüz yüze eğitime geçmeyi planladığına dair bilgilerin basında yer alması ile okulların açılmasına dair tartışma yeniden başladı. Kabine toplantısı sonrasında da bu konuda yeniden bir değerlendirme yapılacağı açıklandı. Milli Eğitim Bakanlığı'nın okullarda yüz yüze eğitimin genişletilmesi çalışması ile salgının genel seyri arasında doğrudan bir ilişki olmamasının eksiklik olduğunu ifade etmek gerekiyor. Salgının seyrine göre okulların açık veya kapalı olmasına dair kararın değişmesi gerekirken Milli Eğitim Bakanlığı sanki okullar ve öğrenciler salgından hiç etkilenmiyor gibi davranmaya devam etmesi düşündürücüdür. Milli Eğitim Bakanlığı sürecin tamamen bilimsel veriler, çocuğun üstün yararı ve öğretmenlerin ve öğrencilerin sağlığını gözeten şekilde sürdürmesini bekliyoruz. yirmi dört Ağustos tarihinden bu yana genel merkezimize iletilen kovid on dokuz tanısı konulan eğitim emekçilerinin bulunduğu kurum sayıları kaygılarımızı arttırmaktadır. Milli Eğitim Bakanlığı'na çağrımız, kovid on dokuz pozitif tanısı konulan eğitim emekçilerinin ve kurumların bilgilerini düzenli ve şeffaf olarak kamuoyuyla paylaşmasıdır. Geçen hafta ülke genelinde sendikamız üye ve yöneticilerine yönelik düzmece bahanelerle üyelerimizin, yöneticilerimizin gözaltına alınmasını, sendikal faaliyetlerin bir suç olarak gösterilmesini kabul etmediğimizi ve bu tür uygulamalara bundan önce olduğu gibi bundan sonra da sendikal mücadele ve örgütlülük içerisinde karşı koyacağımızın bilinmesini istiyoruz.
Baskılar bizi yıldıramaz. Baskılar bizi yıldıramaz.
İzmir'de yaşanan depremden hemen sonra KESK İzmir Şubeler Platformu harekete geçmiş ve depremin yaralarının sarılması için dayanışmayı büyütmek için adım atmıştır. Bunun hemen arkasından KESK ve içinde sendikamız M Y K üyelerinin de bulunduğu bağlı sendikaların M Y K üyelerinden oluşan bir heyet iki Kasım Pazartesi günü İzmir'e giderek yapılan çalışmalara katkı sunmaya çalışmıştır. Bornova Eğitler Lokali KESK Koordinasyon Merkezi olarak belirlenmiş ve çalışmalar bu merkezden koordine edilmeye başlanmıştır. Yeni acıların yaşanmaması için tüm yöneticilerin üzerine düşeni yapması için daha fazla uyarıda bulunmak, görevlerini eksiksiz yapmaları için daha fazla mücadele etmek zorundayız.
Deprem değil, ihmal öldürür. Deprem değil, ihmal öldürür.